Kesirler yirmi altı ile çok güzel iki tane soruyla devam edeceğim arkadaşlar. Ama bu sorulara geçmeden önce Kaan'cığım biraz beklesin. Dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta olduğu için Eda ve Ela ile devam edelim. Arkadaşlar iki tane birbirine çok benzeyen soru ama aralarında önemli bir fark var. Bu noktaya dikkatinizi çekmek için size bu soruyu hazırladım arkadaşlar. İlk önce bir Eda'ya bakalım. Pardon, okuyalım ilk önce. Eda elli sayfalık bir kitabın önce beşte birini okuyor. Daha sonra ise kitabın beşte ikisini okuyor. Buna göre Eda kaç sayfa kitap okumuştur diye sormuş. Bir de diğer soruya bakalım. Ela elli sayfalık bir kitabın önce beşte birini okuyor. Daha sonra ise kalan sayfaların beşte ikisini okuyor. Buna göre Ela kaç sayfa kitap okumuştur? Şimdi arkadaşlar bu iki soru arasında küçük bir fark var. Daha sonra ise, daha sonra ise kitabın beşte ikisini okuyor. Kalan sayfaların, bakın burada kitabın kalan kısmını okuyor. Burada kitabın tamamını okuyor. Şimdi biz ilk sorumuzu bildiğimiz gibi bir çözelim. Kalan dediği zaman çok fazla karşılaşmayacağız bununla. Ama bursluluk sınavlarında fazlasıyla karşılaşırız arkadaşlar. Tamam mı? Yani böyle yazıldı size bu gelmez. Ee, soru bankalarında böyle gelir. Güzel soru bankalarında gelir. Ama güzel sorudur. Aradaki farkı mutlaka öğrenmeliyiz arkadaşlar. O yüzden anlatıyorum. Soru gelsin gelmesin anlatacaktım zaten bunu. Şimdi biz bu soruları nasıl çözüyorduk? Eda elli sayfalık bir kitabın önce beşte birini. Bak beşte birini dedi, beşi koydum buraya. Beşte birini okuyor. Daha sonra ise kitabın, bu kitabın beşte ikisini okuyor. İki birim daha gitti. Buna göre Ela kaç sayfa kitap okumuştur? Aman Eda. E, ne kadarını okudu arkadaşlar? Okumadığı beşte ikisi, okuduğu beşte üçü. Yani ben burada elliyi ne yapacağım arkadaşlar? elliyi böleceğim beşe, çarpacağım cevabımı üçle. Doğru mu arkadaşlar? Yani burada Eda otuz sayfa kitap okumuştur. Hatta istersem şunu da yaparım. Biraz çirkin oldu ama. Evet, işte benim kitabım. Ela bu kitabın önce beşte birini mi okuyor? elli sayfalık kitabın beşte birini okudu. Daha sonra beşte ikisini okudu. Okuyacağı kitap sayısı, pardon sayfa sayısı burası, okuyacağı daha. Ama bize okuduğunu söylüyor. Her birim on olduğu için arkadaşlar ne kadarını okumuş? otuz. Ya da ne yapacağız arkadaşlar? E tabii ki e, klasik yöntem. elli sayfa kitabım var değil mi arkadaşlar? Ben beşte birini okudum. beşte biri on sayfadır. Geriye kaldı okunacak kırk sayfa. Daha sonra ise kitabın beşte ikisini okuyor. kırk sayfası kalmıştı. Kitabın beşte ikisi yirmi olduğu için arkadaşlar benim okumam gereken yirmi sayfa kitabım var. Ama okuduğum kısım ne kadar arkadaşlar? Tabii ki otuz sayfa. İşte farklı çözüm yöntemleri var arkadaşlar. Diğer soruya bakalım hemen. Şu çözümünü şöyle koyalım. Diğer soruya bakalım arkadaşlar. Onu da böyle koyalım. Tamam. Şimdi Ela elli sayfalık bir kitabın önce beşte birini okuyor. Daha sonra ise kalan sayfaların beşte ikisini okuyor. He, nasıl yapalım arkadaşlar? İlk önce bir klasik yoldan. Şimdi benim yine elli sayfa sorum var. Ben bunun önce beşte birini mi okuyacağım? beşte biri nedir arkadaşlar ellinin? Tabii ki ondur. kırk sayfa kitabım kaldı. Daha sonra kalan sayfaların beşte ikisini. Bakın tamamının değil kalan sayfaların. Ben kırkı kaldı. Hatta aynı zamanda da yanına şöyle çizeyim. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi bunların her birinin on birim olduğunu biliyorum arkadaşlar. İkisini aynı anda götürmeye çalışayım. Ben bunlardan on sayfasını okudum. Doğru mu arkadaşlar? Tamam. Sonra kalan sayfaların okuması gereken daha burada kırk sayfası var. kırk sayfanın beşte ikisini okuyacak arkadaşlar. ellinin beşte ikisi değil kırkın. kırkın beşte ikisi, kırkı beşe böl sekiz, ikisi on altı. kırktan on altıyı çıkardım. Bakın yirmiyi değil. yirmi dört sayfa okuması gereken daha kitap var. Peki ne kadar kitap okudu diye bize sorarsa arkadaşlar, okuduğu kısımları çıkardık ya arkadaşlar. yirmi altı sayfa kitap okunmuştur. Peki bunu şekilde nasıl yapacağız? İşte beşte biri gitti. Kalan sayfaların beşte ikisi diyor ya. Hemen arkadaşlar ona eş bir kutucuk çizelim. Bakın burası kırk. Doğru mu? kırk değil mi? kırk tabii ki birbirine eşit. Burayı şimdi beşe bölelim. bir, iki, üç, dört ve beş. Her kutucuk bu sefer sekiz olmaz mı? Tabii ki sekiz olmak zorunda değil mi? Peki ne kadarını okuyor bu birimlerin arkadaşlar? Söyleyin bakalım. beşte ikisini okuyor. Yani birinci durumda on sayfa okudu. İkinci durumda on altı sayfa kitap okudu. Toplamda yirmi altı sayfa kitap okundu arkadaşlar. Şunu da şöyle bir aşağıya doğru çekmeye çalışayım. Evet arkadaşlar, birinci çözüm, ikinci çözüm. Aralarındaki fark arkadaşlar, burada kalanın değil, burada kalanın ifadesi var. Burada bütünden gittim, burada kalandan gittim. Tamam mı? Aradaki fark bu. Önemli mi? Yani bursluluk sınavına hazırlanacağım diyorsan bunu bil. Bil, bil. Bilmiyorsan da şimdi öğrenmiyorsan beşte, altıda, yedide öğrenmek zorundasın. Aslında şöyle, senin yüz yirmi liran var, altıda birini harcadın. Sonra kalan paranın yarısını harcadın dediğim zaman yüz lira kaldı, elli liranı harcarsın. Durun onu da bir görselleştirelim. Bu güzel oldu bence.
Senin yüz yirmi liran var, tamam mı? Paranın altıda birini harcadın, yani yirmi liranı harcadın. Sonra kalan paranın yarısını harcadın. Bak, kalan paranın yarısını harcadın. elli liran kaldı. Diğer durumu yapalım arkadaşlar. Senin yüz yirmi liran var. Paranın altıda birini harcadın. Yani yirmi liranı harcadın. yüz liran kaldı. Daha sonra paranın yarısını harcadın. Şimdi bak, kalan paranın demedim. Yani paran ne kadardı? yüz yirmi, altmış lira harcadın. kırk lira kaldı. İşte aradaki fark budur arkadaşlar. İşin özü bu. Kalanın derse kalandan gidiyoruz. Şimdi sorumuza gelelim arkadaşlar. Bu bilgiyi verdikten sonra. Kaan yetmiş iki sayfalık bir kitabın altıda birini okuyor. Daha sonra ise kitabın altıda ikisini okuyor. Buna göre Kaan'ın okuması gereken kaç sayfası kalmıştır? E arkadaşlar burada kalanın demediği için işler basit. Kitap altı, doğru mu? altıda biri gitti. Sonra altıda ikisi gitti. Doğru mu? Yani kitabın yarısı mı gitti? Doğru mu? Bakın altı idi. üç birim gitti. üç birim kaldı. E yarısı kaldı. otuz altı doğru cevap. E tabii ki Bursa. Hadi bunu da çözelim. Nasıl çözelim? Çiz çözle mi yapalım? Ya da şey, ikisini de yapalım ya. Ne olacak değil mi arkadaşlar? Şimdi benim yetmiş iki sayfalık bir kitabım var. altıda biri yetmiş ikiyi altıya bölerim on ikidir arkadaşlar. Çıkardım. altmış kaldı. Daha sonra kitabın altıda ikisini okuyor. Ben kitabın altıda ikisini bulacağım arkadaşlar. yetmiş ikinin altıda ikisi. altıda bir on ikisi. altıda ikisi tabii ki yirmi dörttür. Ben altmıştan yirmi dördü çıkarıyorum. Geriye otuz altı kalıyor. Yani şöyle bir şey burada. otuz altı sayfa kitap okunmuş. Dolayısıyla da otuz altı sayfa okunacak kitap kalmış arkadaşlar. Bu basit olandı. Yani doğru cevabım da Bursa'ymış arkadaşlar. Bir diğer soruya geçeceğim. Senin soruna geçeceğim arkadaşlar. Sen de kendi sorunu çöz bakalım aynı mantıkla. Sıra sende yirmi dört pardon yirmi altı ile görüşmek üzere. Bay bay.